Sonuna bitireceğiz de.
Şimdi burası biter kesin. Kasım'a da
Siz ilan edin bir gün. Fark etmez. Kura da çeksek diye düşündük ama erken daha şeyler, diğer etaplar biraz Mesela esnafı getiriyoruz da mülk sahipleri duruyor orada. Eğimleri iyi ayarladınız değil mi ya? Esnaf Odaları Birliğimiz, Torna Kaynak ve Oto Tamirciler Odası Başkanımız ve esnafımızla birlikte yerinde bir inceleme yaptık. Eski Sanayi ve Karatay Sanayi taşıyacağımız bu alanda inşaatlarımız 4 etapta hızlıca sürüyor. Şu anda en öndeki etaptayız. Burada artık son asfalt serim çalışmaları devam ediyor. İnşallah yıl sonu itibariyle bitirerek esnafımızın buraya taşınması, eski sanayi ve Karatay Sanayi'nin o kötü görüntüsü, trafiğe verdiği rahatsızlıktan Konya'yı kurtarmayı amaçlıyoruz. Arsası Büyükşehir Belediye'miz tarafından verilen, inşaatı Çevre Şehircilik Bakanlığı TOKİ tarafından yapılan bu dönüşüm 2690 dükkan ve 134 iş merkezinden oluşan tarihi bir dönüşüm gerçekleştirmiş olduk. Böylece Konya'nın hayallerinden birisi daha gerçekleşiyor. Eski Sanayi ve Karatay Sanayimiz yeni yerine taşınacak. Bu imkanı bize sağlayan Sayın Cumhurbaşkanımıza, Çevre Şehircilik Bakanlığımız ve TOKİ'ye teşekkür ediyoruz. Konya'mıza hayırlı uğurlu olsun.
Gördük ki son noktaya gelmiş durumda inşaatımız. İnşallah en yakın süre içerisinde Eski Sanayi ve Karatay Sanayimizi taşımış olacağız. Burada Allah'ın izniyle nice ustalar yetişmiş olacak ve Konya'mıza hizmet etmiş olacak. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımıza ve Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay'a çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten Konya'ya yakışan, esnaf sanatkara yakışan çok güzel bir dükkanlarımız, iş yerlerimiz. Aslında buralarımızın her birinin okul olduğunu ben ifade ediyorum. Konya'mıza hayırlı olsun inşallah.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ne yaparsınız? Ne örürsünüz? Ne yapıyorsunuz?
Biz elhamdülillah çalışırız.
Nasıl satarsınız?
Siz nasılsınız?
İyi.
İlaç, gübre, tohum.
Ha.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Arın.
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederiz. Sağ olun, teşekkürler, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, iyiyiz. Başkanım siz nasılsınız? Biz hidrolik pnömatik üzerine çalışıyoruz başkanım. Yan taraf üretim, bu tarafta da satış.
Ürettiniz.
Evet, evet. Aynı zamanda.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. İyi misiniz? Kolay gelsin. Kolay gelsin.